Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Bu arada e, videonun açıklamalar kısmında hem Telegram hem de X hesaplarımızın linki var. Sizler de videonun dediğim gibi hemen altından açıklamalardan Telegram'dan ve Twitter'dan bizleri takip edersiniz. E, videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı, hype puanı vermeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Şimdiden te- çok teşekkür ediyorum gerçekleştiren herkese. SASA biliyorsunuz en son iyi bir hareket kabiliyeti yakalamıştı ve fiyatlarında da düzgün diyebileceğimiz fiyatlamalar yapıyor idi. Şu an E M A ellilerine kadar da nitekim fiyatlamalarına devam edecek gibi gözüküyor. E M A elli de çok ufaktan bir e, kafa karışıklığı yaşayabilir. Yani bir devamında fiyat çekilmesi yaşayabilir. Bu normal bir durumdur. Onu da ekleyelim. E, aynı şekilde şunu hep söylüyorum. Bu SASA içinde, Hektaş içinde geçerli. Teknik kırılımları gerçekleştirirken, yani bir yerden sonra hep söylüyorum, şu anda çok cazip görülen varlıklar değiller. Bundan kaynaklı olarak da fiyatlarının yükseldiği noktada tekrardan çekilebilme ihtimalleri ve potansiyelleri yüksek olacaktır. Şu anda Sasa'dan, Hektaş'tan bir işte iki bin yirmi beş Mayıs'ından bu yana süre gelen bir Tüpraş performansı beklemek ya da ne bileyim işte, e, bir bankacılık, G Y O şirketlerinin performansını beklemek hata olur. O yüzden de hani rutin para girişleri böyle bu şekilde beklemek yanlış olur. Evet, illaki güçlü fiyatlamalar olur. Ondan, ondan sonra tekrardan söner. Yani şunu bilelim. Şu anda buradaki hisselerin fiyatı artsa da böyle, e, uçarak sonsuzluğa gitmeyecekler yani. E M A elliyi kırar, iki yüze gider ilerleyen haftalarda, sonra tekrardan çekilir bilmem ne. Yani bu tarz hareketler yapar. Onu anlatmaya çalışıyorum. E, günün sonunda önümüzdeki haftalarda ve aylarda ben yine de, e, bir anlamda yerinde saymaya devam edeceğini düşünüyorum. Bak her ikisi içinde. E, bu konuda tekrardan şey yapmış olayım, uyarmış olayım. Çünkü fiyatlarındaki bu, e, düşüklüğün, yani, e, nasıl desem, içeride kalmış yatırımcıların fiyatlama eğilimi değişmedi. Hala çok büyük bir kitle, e, şu şekilde hareket ediyor. Fiyat şöyle biraz gitsin, beni şöyle ucundan bucağından amorti etsin de ben çıkıp gideyim buradan diyor. E, ikinci alım, e, kitlesi de, yani almak isteyen, yani çünkü büyük bir şey yok böyle, e, düzgün bir, nasıl desem, bilançolarda böyle aman aman bir iyileşme falan Beklentisi çok söz konusu değil. Dolayısıyla yakın vadeli hiç değilse, e, dolayısıyla yatırımcı alım modunu açma konusunda da öyle çok fazla bir acele etmiyor. Ve bütün bunlar şey, orta uzun vadeli düşünürsek ama tabii ki de e, hala her ikisi fiyatları çok düşük. Kimisi der ki ben orta uzun vadeli yatırımcıyım. Ya tabii ki de bu kişi e, toplar eder, ona bir şey diyemem, olabilir ama e, bugün alıp bundan bir ay sonra ya bu niye yükselmiyor falan diyorsanız o zaman yanlış yerdesiniz daha şimdiden demektir. Onu söyleyeyim yani. E, durum bu yani, muhabbet bu şekilde aslında. Sasa Polyester'deki düşüklük hala devam ediyor. Fiyatları görmüş olduğunuz gibi şu an hemen hemen e, rekor noktasından yüzde yetmiş yetmiş beşe yakın ortalama söylüyorum. Zaten fiyatları siz de görüyorsunuz. E, düşük seyrediyor ve e, fiyatları hala dediğim gibi bayağı bir e, dip noktada bulunmaya devam ediyor. Bu uzun uzadıya düşmeye devam etmeyecek dahi olsa hala belli seviyelerde e, kalmaya devam edebilir. Dediğim gibi yerinde sayma ihtimali fazla olacaktır diye de hatırlatmış ve bu vesileyle altını çizmiş olalım. Hep söylüyorum, kimisi olayı hani hikayeleştirerek işte Newton'un kafasına düşen elma misali, kimisi şey zannediyor işte Erdemoğlu zamanında bir e, dedi ki hisse fiyatları yüksek dedi, düştü falan. Erdemoğlu bunu söyledi diye hisseler düşmedi. Hisseler balonlaşmıştı. Gerçekten e, balondu yani. Devamında Erdemoğlu bunu açıkladı. E zaten düşecekti ve düştü. Yani o yüzden de buradaki düşüşün asıl sebebini şöyle anlamak gerekiyor. Bu hissenin balonlaşma düzeyinde yükselmiş olması, iki bin yirmi ikiden bahsediyorum. E, bu husus tabi devam eden etaplarda yine fiyatlarında agresif düşüşleri tetikleyen ana unsur ve parametre oldu. İlerleyen zamanlar için milyarlarca dolarlık yatırımlar ele alınmaya devam edilirken buna paralel olarak da çok güçlü tabii ki belli takım hususlar var. E, bakınız hatırlarsanız Erdemoğlu zamanında da bahsetti. Merinos'un halka arzı çok önemli. Yine bildiğiniz üzere hani Merinos Erdemoğlu Holding'in yine bir büyük diğer e, şirketi. Nitekim buradan elde edilecek e, halka arzın gelirlerinin belli bir kısmının da Sasa Polyester'e aktarılacağı üzerinden konuşuldu. Tabii yakın zamanda bu gelmedi. E, fakat bu hala takdir edersiniz ki yapılması bekleniyor son açıklama olduğu için. Ya bekleyip göreceğiz dediğim gibi, durumlar bu şekilde.
E, ve aşağı yukarı da böyle Sasa yazıyorum tekrar. Hektaş tarafı açıkçası Hektaş'ın orta uzun vadeli hikayesi Sasa'ya göre çok daha düşük. Yani bu bir gerçek. Ha, ilerleyen aylardaki fiyatlamalarda yine aşağı kalır mı? Kalmaz. Çünkü burada önemli olan şey açıkçası işte ya o o kadar yatırım yapmış, bu bundan ziyade e, çok düşmüş hisseler. Yani bunların ikisi de illaki o fiyatlamaları yapacak. Öyle de yapacak, böyle de yapacak. Bir şekilde yapacak yani. Ama tabii ki gerçekçi baktığımız zaman Hektaş hem bu negatif süreç içerisinde Sasa'ya göre e, çok daha agresif bir şekilde hırpalandı bilanço anlamında. E, buna ek olarak dediğim gibi orta uzun vadeli genel hikayesi konusunda e, ve süreci yönetme konusunda da Sasa Polyester'e göre, çünkü Sasa'nın çok ciddi yatırımları var. Dediğim gibi belli bir hikayesi var. Hektaş'ta bu e, bir tık düşük kalıyor kıyasladığımız zaman. Kısa vadeli fiyatlama noktasında güçlü bir kırılım yaptı. Şimdi üç kırk beşleri tekrardan kırmaya çalışacaktır. üç kırk beşleri kırmasıyla birlikte de yine daha düzgün fiyatlamalar yapabilir. Ama az önceki söylediklerim, Sasa için dediklerim Hektaş için de geçerli. Böyle aman aman uçmalar, kaçmalar, şunlar bunlar. Yani burada böyle çok rutin e, girişler, bir dediğim gibi Tüpraş performansı diyelim genel anlamda e, beklemek yanlış olur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.